Bu noktadan itibaren e, Azerbaycan Türkleri karşıda e, Hankendi'ne bakıyorlar. Her an, her dakika e, bir özlem ve bir heyecan içerisinde, bir umut içerisindeler. Eğer diplomatik görüşmeler sona, e, olumlu biçimde sona ermezse Azerbaycan ordusunun buradan Hankendi'ne doğru yürümesi her an mümkün görünüyor.
Yar aman ay.
yirmi yedi Eylül iki bin yirmi. Azerbaycan tarihinde bir dönüm noktası. Ermeni güçlerinin sivil yerleşim birimlerine ateş açması üzerine o gün Azerbaycan ordusu Demir Yumruk isimli bir karşı harekat başlattı. Kısa sürede vatan savunmasına dönüşen bu harekatla Azerbaycan ordusu kırk dört günde topraklarını kurtararak halkın otuz yıllık hasretine son verdi. Bu sürede beş şehir, dört kasaba ve iki yüz seksen altı köy işgalden kurtarıldı.
Şuşa şəhəri işğaldan azad edildi.
İkinci Karabağ Savaşı on Kasım iki bin yirmide Ermenistan yenilgisini kabul eden bildiriye imza atınca sona erdi. Bildiri gereği Ermenistan ordusu Kelbecer, Laçın ve Ağdam illerini terk etti. Rusya'nın arabuluculuk girişimi sonucunda Karabağ Ermenilerinin elinde idari merkez konumunda Hankendi ile Hocavent, Askeran ve Ağdere gibi orta ölçekli belde yerleşimlerinin arazileri kaldı. Bunlar dışında Azerbaycan Türklerinin kalbini en fazla acıtan yerlerden biri olan Hocalı da hala Ermeni bölgesinde bulunuyor. Hocalı katliamı muhakkak ki Azerbaycan Türklerinin yüreğindeki en büyük yara. Ermeni kuvvetleri yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide burada kadın, yaşlı, çocuk ayrımı yapmaksızın önüne geleni katletti. altmış üçü çocuk, yüz altısı kadın, toplam altı yüz on üç kişinin hayatını kaybettiği Hocalı'daki katliamdan dört yüz seksen yedi kişi yaralı olarak kurtuldu. bin iki yüz yetmiş beş kişi esir alındı. Ancak altmış sekizi kadın, yirmi altısı çocuk, yüz elli esirden bugüne kadar hiç haber alınamadı. Tarihe kara bir leke olarak geçen katliamı dünyaya duyuran iki gazeteciden biri Litvanyalı Richard Lapaitis'ti. Lapaitis, Temmuz ayında Şuşa'da düzenlenen Küresel Medya Forumu'nun davetlilerinden biriydi. Richard Lapaitis'e Hocalı'daki korkunç olayın fotoğraflarını çeken gazeteci olmanın sorumluluğunu ve duygusal yükünün ağırlığını sorduk.
O korkunç geceyi ve sabahında gördüklerimi hayatım boyunca unutmadım. İlk fotoğrafını çektiğim dört ve beş yaşlarında iki kız çocuğuydu. Elbiseleri kanlar içinde getirdiler caminin önüne. Babaları onlar üşümesin diye cansız bedenlerinin üzerini örttü battaniyeyle. Gördüklerimin acısını hala yüreğimde hissediyorum. Fotoğrafları dünya kamuoyuna ulaştırdığım ve yaşananları anlatmaya devam ettiğim için yıllardır tehditler alıyorum. Çoğunlukla Ermeni diasporası yapıyor bu tehditleri. Gazetecilerin görevi tanık oldukları olayları objektif bir şekilde aktarmaktır. Bu bazen cesaret ister. Ben Hocalı'daki gerçekleri aktardım. Eğer dünya bizi dinleseydi ve hakikati görseydi belki Srebrenica yaşanmayacaktı. Belki Kosova ya da Ukrayna'da yaşananların önüne geçilecekti. Böyle katliamların duyurulma ihtimali katilleri belki durduracaktı. Fakat maalesef insanlık yaşananlardan ders çıkarmak yerine birbirini sindirmek, gerçeklerin üzerini örtmek için uğraşıyor. Ben hepinizin aynı Tanrı'nın çocukları olduğunuza inanıyorum. Birbirimize zulmetmekten vazgeçmeliyiz. Adaletin ve hakkın yanında olmalıyız. Hocalı'da yaşananları unutmamalıyız.
Karabağ'daki arazilerin hepsi toprak bütünlüğü Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarıyla tescil edilmiş olan Azerbaycan'a ait. Ancak otuz yılı aşkın devam eden gerilimli atmosfer, sınır çatışmaları, sonrasında yaşanan bölgesel savaşla buradaki toprakların üçte ikisinde kontrol sağlandı. Hankendi ise Şuşa'nın hemen dibinde karayoluna konulmuş bariyerlerle Azerbaycan'dan fiilen uzakta tutulmaya devam ediyor. Azerbaycan Türklerinin kültür başkenti Şuşa, tarihi, siyasi ve ekonomik yönden Karabağ'da önemli bir merkez konumunda. Şuşa'ya gerçekleştirdiğimiz ziyarette dip dibe ama birbirinden kopuk bu iki şehrin hikayesine sınır hattı üzerinde tanıklık ettik. Burası Şuşa şehrinin sınır bölgesi. Hemen arkamda bulunan demir çitlerin ardında Ermeni bölgesi başlıyor. iki bin yirmideki ikinci Karabağ Savaşı sırasında Azerbaycan ordusu son derece zorlu bir coğrafya olan bir dağın aslında doruğunda bulunan Şuşa'yı zorlu bir harp ardından azat etti, ele geçirdi ve e, bu noktadan itibaren devreye diplomasi girdi. Görüşmeler başladı. on Kasım Deklarasyonu'yla bir anlamda bu bölgedeki çatışmalar donduruldu. Ancak e, Hankendi e, Azerbaycan toprakları içerisinde yer alıyor. Bayraklar, Azerbaycan bayrakları dalgalanıyor ancak Ermeniler yolu e, kapatmış durumdalar. E, diplomatik görüşmeler eğer sonuç vermezse Dediğim gibi son derece yakın, beş altı kilometrelik bir mesafede buradan elinizi uzatsanız yakalayacağınız e, hissini uyandıran Hankendi'ne Azerbaycan ordusunun ulaşması son derece kolay. Aşağıda bir vadinin üzerinde yatıyor. Hemen arkasında e, büyük bir mezalimin, korkunç bir katliamın hedefi olan Hocalı'yı da görebiliyoruz bu noktada. Azerbaycan ordusunun buradan Hankendi'ne yürümesi ve ele geçirmesi, azat etmesi elbette son derece kolay. Fakat diplomatik görüşmeler devam ediyor. Diplomasiye hala şans tanınıyor. Belirtmeliyiz ki bu topraklar Azerbaycan toprakları. Azerbaycan kendi topraklarını geri alma mücadelesinde bu noktada bekliyor ve karşısında Hankendi de duruyor.
Könlüm sənin esirin, qəlbim sənindir yar, qəlbim sənindir.
Şuşa, Karabağ'ın en stratejik noktası konumunda. Oldukça yüksek bir dağın zirvesinden Hankendi'nin üzerinde bulunduğu düzlüğe adeta şahin yuvası gibi bakan Şuşa, bölgeye en hakim mevkide yer alıyor.
Söyle nedir bu ədalar, bu iş?
Şuşa, on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar bölgesel Azerbaycan nüfusunun kültürel ve siyasi merkezi olarak kabul edilirken, Ermeniler için de Karabağ savunmasının omurgası olarak hizmet vermekteydi. Geri alınması Azerbaycan ordusu için bir zorunluluktu. Hankendi'ni Laçin koridoruyla Ermenistan'ın Goris kasabasına bağlayan yolun üzerinde bulunan Şuşa, üzerine oturduğu dağın yamacında doğal bir kaleydi. Şuşa Savaşı'nda ele geçirilmesi en zor noktaysa Çıdır Düzü'ydü. Derin bir kanyondan hayli sarp ve tırmanması oldukça güç bu noktaya Azerbaycan ordusuna mensup özel harekat timi kayıplar vererek ulaştı. Yukarıdan aşağı yağan top ve mermi yağmuruna rağmen zafer kaçınılmazdı. Çıdırdüzü savaşın en zorlu aşamasına sahne olsa da bugün seyrine hayran kaldığımız yemyeşil bir doğal örtü ve manzaralarıyla bir ziyaret merkezi konumunda. Harı bülbül çiçeği sadece Şuşa'da Çıdırdüzü'nde yetişen endemik bir bitki. Efsaneye göre harı bülbül dalına konan bülbülü sever ve okşar. Alt dallara konan arıysa bülbülü kıskanır, sokar ve öldürür. Harı bülbül bugün Azerbaycan'da ikinci Karabağ Savaşı'nda şehit olan askerlerin anısının sembolü olarak kabul ediliyor. Çıdırdüzü on altıncı yüzyıldan itibaren özellikle on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda Karabağ hanlarının yazlık saraylarının olduğu bir tür yaylak mekan. Ee, ama doğayla iç içe, baş başa muhteşem manzaraların yer aldığı bir coğrafik oluşum.
Adeta kayalar üst üste yığılmış, size doğal teraslar, koltuklar oluşturmuş. Olağanüstü güzellikte kanyona doğru bir tür balkon yapmış. Gerçekten bu balkondan karşı taraftaki muhteşem ormanlık alanı ve yaklaşık buradan beş yüz altı yüz metre derinlikteki kanyonu ve içinden akan nehri görebiliyorsunuz. Doğayla baş başa, iç içe. Şuşa pek çok tarihi anıta sahip olmakla birlikte çok sayıda seçkin bilim ve kültür adamının burada doğması dolayısıyla tüm Azerbaycanlılar için aziz bir şehir. Tarihi ve kültürel zenginlikleri, doğal güzellikleri nedeniyle Karabağ'ın sembol şehri olarak kabul edilen Şuşa, ünlü besteci ve müzisyenleri nedeniyle Azerbaycan müziğinin beşiği olarak da kabul ediliyor. Burada doğan ve yetişen sanatçılar arasında Doğu'nun ilk opera eserlerini veren Azerbaycan Milli Marşı'nın bestecisi Üzeyir Hacıbeyli, Azerbaycan'ın önde gelen ses sanatçılarından Reşit Behbudov, Osmanlı Meclisi Mebusanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi olmuş Ahmet Ağaoğlu, şair ve Karabağ Hanlığı Başveziri Molla Penah Vakıf var. on dokuzuncu yüzyılda Şuşa'da onlarca şair, mugam sanatçısı, şarkıcı ve ressam, hatta astronom yaşıyordu. Müzikseverler ünlü şarkıcıları dinlemek veya ders almak için buraya akın ediyorlardı. Şuşa bir konservatuar görünümündeydi.
Bilir ki sen benimsen, yurdum yoldan əsgərimsən.
Azerbaycan kültür hayatının damarlarından birini oluşturan kökler bugün Şuşa'nın özgürlüğe kavuşmasıyla yeniden yeşeriyor. iki bin yirmi üç Türk Dünyası Kültür Başkenti seçilen Şuşa'da okullar, konservatuarlar, kütüphaneler, müzeler ve hastaneler başta olmak üzere tüm kamu binaları ayağa kaldırılıyor, bestekarların evleri onarılıyor, şehir yeniden hayat buluyor. Ermenilerin işgali sırasında tarihi yapıları büyük zarar gören Şuşa şimdi abad ediliyor. Muhakkak ki en büyük üzüntü kaynağı mimari eserlerden biri olan Vakıf'ın türbesi de şimdi yeniden Şuşa sırtlarında göğe yükseliyor. Karabağ hanlarından İbrahim Halil Han'ın e, başveziri e, Molla Penah Vakıf'ın e, türbesi ya da mozolesi diyelim önündeyiz. Aslında Vakıf çok önemli de bir şair. E, on sekizinci yüzyılın başında dünyaya gelmiş. Bölgede etkisi, gücü, kuvveti hissedilen bir siyasi olmakla beraber kendisinden önceki şairleri de öğrenmiş ve kendisinden sonrakilere bir anlamda yayınlarıyla, yazdıklarıyla, el yazmalarıyla aktarmış. Burada mozolesini görüyorsunuz. Fakat mozole bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki görüntüsünü hemen şimdi size getireceğim. Ne durumda olduğunu görüyorsunuz. Sapasağlam. Hatta Haydar Aliyev e, gelip mozolenin önünde bir fotoğraf çektirmiş. Fakat sonra işgal sırasında Ermeniler tarafından bu hale getirilmiş. Yıkılmış yani tamamen. Fakat Şuşa tekrar Azerbaycan ordusu tarafından ele geçirildikten sonra Haydar Aliyev'in oğlu, bugün devlet başkanı İlham Aliyev, babasının fotoğrafını elinde tutarak o yıkıntıların arasında gösteriyor. Ve sonra Vakıf'ın türbesi, yani mozolesi tekrar inşa ediliyor. Bugün Vakıf'ın mozolesi yeniden inşa edilmiş, sapasağlam artık ayakta duruyor.
Anadır arzulara her zaman Qarabağ, danışan dil dodağım, tar kaman Qarabağ, Qarabağ canı Qarabağ, ana yurdum.
Karabağ Azerbaycan'dır ifadesinde karşılığını bulan inşa ve yeniden imar süreci hızla devam ediyor. Azerbaycanlı ekonomistlere göre temelde altyapısı kalmamış olan Cebrail, Füzuli, Zengilan ve Kubadlı'yı yeniden inşa etmek muhtemelen on yıl sürecek ve yaklaşık on beş milyar dolara mal olacak. Şuşa içinse Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in verdiği son bilgi çerçevesinde yedi milyar dolarlık bir yatırım bütçesi ayrılmış durumda. Sadece şehir içerisinde değil, çevresinde de yoğun bir inşaat faaliyeti dikkat çekiyor. Şuşa'yı alan Azerbaycan ordusunun izlediği rota üzerinde Füzuli'de inşa edilen havalimanından buraya Zafer Yolu adı verilen modern bir karayolu inşa ediliyor. Dağlar deliniyor, tüneller açılıyor, viyadükler kuruluyor. Karabağ ve Şuşa, Azerbaycan'a bir daha asla ayrılmayacak şekilde bağlanıyor.